Hayatımız boyunca birçok farklı hedef, amaç ve öncelik için çabalar dururuz. Bütün bu çabaya rağmen hedeflerimizin bir kısmına erişirken bir kısmı biz yaklaştıkça bizden uzaklaşır ve onlara asla ulaşamayız. Tüm bu koşturmaca içerisinde ise ıskaladığımız çok önemli bir husus vardır. Kendi hayatımız veya ben olmak. Becerilerimiz, kabiliyetlerimiz, belki titizliğimiz, belki dikkatimiz hayatımız boyunca iş hayatımızda, sosyal hayatımızda, gelişimimize ilmek ilmek katkı sağlarken kendimizi ıskaladığımız zamanların ardından bir de bakmışsınız ki birer obsesyon, birer patoloji, birer problem olarak tam karşımıza dikilivermiş. Aradan geçen yılların ardından kendinizi geçmişinizle, gençliğinizle çatışır halde bulursunuz. Bütün bunlardan sıyrılmak ve kendimize biraz vakit ayırabilmek için arada bir durup kendimizi dinlemeliyiz. Ve yaptığımız davranışları anlamlandırmaya çalışmalıyız. Sahi bugün ben olmak için kendin için ne yaptın?